Evet. Actolind Solution yara bakımında sinerjistik bir yaklaşım. Evet, değişik bir fantazi gibi bir şey oldu. <laughs> Değişik bir yara bakım ve nemlendirici özelliği olan ve o bölgeyi rahatlıkla temizlemesi için bakın yazıyor zaten. Yaraların temizlenmesi, nemlendirilmesi ve dekontaminasyonu, rahat ve ağrısız temizlik, yaraları, nekrotik dokuları ve biyofilm tabakalarına etkili bir şekilde temizler ve travmaya neden olmadan yara üzerinde korunmuş olan ve yapışmış pansuman malzemeni de rahatlıkla temizleyebileceğiniz, çünkü nemlendiriyor. Nemlendirdiği için de onlar oradan yapışmış olan malzemeleri rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Ve dermatolojik olarak test edilmiş, mükemmel olarak da değerlendirilmiş. Şu anda zaten çoğu sağlık kuruluşunda bu malzeme kullanılmakta. Medikal malzeme kullanılmakta. Yara bakımında önce bununla tabii ki temizlenmesi sağlanmakta. Sonrasında gerekli olan işte kremdir, işte antibiyotiktir ve benzeri şeyler sürülmekte. Actolind Solution. Burada da yazıyor arkadaşlar. Akut, kronik, enfekte olmuş yaralar, 1 ve 2. derece yanıklar, temizleme, yıkama, nemlendirme, bakım ürünü.